Herkese tekrar merhabalar. Limit ve süreklilik dersimizin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Ee, şimdi parçalı tanımlı bir fonksiyonun limitinin nasıl alındığını e, göstermeye çalışalım. Şimdi örneğimize bakalım. Fx örneği şöyle verilmiş. Fx eşittir. İşte üç parça halinde yazılmış fonksiyon. iki a x artı beş x küçük eksi iki için, üç x eksi b eksi iki küçük eşit x küçük üç için ve ax artı üç b eksi dört x büyük eşit üç için diye. Fonksiyonun her x reel sayısı için limiti var ise demiş. Arkadaşlar bakınız, her x reel sayısı için limiti var diyor. Yani burada gidip de eksi iki ve üç dışındaki herhangi bir noktada limit bakmak hiçbir anlam ihtiva etmez bizim için. Bir işe yaramaz. Çünkü kritik noktalar haricindeki noktalarda zaten limitinin var olduğunu biliyoruz. Önemli olan burada kritik noktalarda da limitinin varlığını söylemiş olması. Yani nedir bu kritik noktalar? İşte bakınız bir tanesi eksi iki değil mi? Kritik noktamız. Çünkü sağında ve solunda farklı fonksiyon kuralları işletilmiş. Diğeri de üç. Bakın onda da gene üçün solu ve sağında farklı, farklı fonksiyon kuralları var. Şimdi ne yapacağız? Diyeceğiz ki madem her x eleman r için limiti var, eksi iki için de limit var. O zaman yazacağınız şey şu: limit x eksi ikiye soldan giderken. Şimdi eksi ikinin birazcık bile soluna gitseniz, yani böyle eksi iki nokta işte ne bileyim işte <clears throat> sıfır bir gibi bir şey alsanız dahi ne olması lazım? Şu fonksiyonu kullanmanız lazım. Dolayısıyla eksi ikiye soldan giderken iki a x artı beşi yazdım. Eşit olmalı çünkü limiti varmış biliyorsunuz. Eksi ikiye sağdan giderken limit. Peki eksi ikinin azıcık bile sağına gitseniz, eksi ikinin birazcık sağı böyle eksi bir nokta doksan dokuz deseniz bile bakınız üç x eksi b kuralını kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Tabi bu kurallar kendi içlerinde sıkıntısız polinom tipi ifadeler oldukları için yapacağınız tek şey bu eksi ikiyi gidip içlerinde yazmak olacak. Yani ilk ifademizden şöyle bir şey çıktı. Eksi ikiyi yazarsam eksi dört a artı beş eşit olmalı. Burada eksi ikiyi yazarsam eksi altı eksi b. Biraz düzenlemeye ihtiyacı var gibi ifadenin. Eksi dört a'yı bu tarafa atarsam artı geçti. dört a eksi b, eksi altıyı bu tarafa attım. on bir çıktı.
Bakın şimdi aynı şeyi bir de ne yapacağız? üç için yapacağız değil mi? üçe soldan yaklaşıyorum. Şimdi üçe soldan yaklaşıyorsam hangi fonksiyon kuralını kullanmalıyım? Bakınız tabii ki birazcık bile solu iki nokta doksan dokuz ya da iki nokta dokuz yüz doksan dokuz deyin. Yine de üç x eksi b'yi kullanmak zorunda kalırsınız. Çünkü azıcık solu bu kuralı istiyor. Azıcık sağı da diğer kuralı istiyor. Yani limit x üçe sağdan giderken dediğimizde de ax artı üç b eksi dördü kullanmamız gerekir. Peki bunlar da eşitmiş. Hemen yerlerine yazalım yine. dokuz eksi b eşittir. Burada üç yazarsam ne oluyor? üç a artı üç b eksi dört çıkıyor. Şimdi aldım eksi b'yi diğer tarafa. üç a artı dört b oldu. Eksi dördü bu tarafa aldım. on üç oldu. Bakınız ne çıktı karşıma? iki bilinmeyen iki denklem. Yani klasik yok etme metoduyla işi bitireceğim. Örneğin yukarıyı dört ile genişleteyim. B'lerden kurtulmaya çalışayım. kırk dört eşittir on altı a eksi dört b yapsın. Burada da bakınız aynen yazıyorum. on üç eşittir üç a artı dört b yapsın. Taraf tarafa topladım arkadaşlar. elli yedi eşittir on dokuz a çıktı. Her tarafı on dokuza bölersem a'yı üç buldum. A yerine üçü ya yeşil ya mavi denklemde bir tanesinde yazayım. Mesela üsttekinde yazmış olayım. on bir eşittir. A yerine üç koydum. dört çarpı üç eksi b yaptı. Eksi b bu tarafa gitti. dört kere üç on iki, on bir öbür tarafa alırsam b de bir yaptı. A ile b'nin toplamını istemişti hatırlarsanız. üç ile birin toplamı, yani doğru cevabımız dört geliyor. Demek ki parçalı tanımlı fonksiyon limitini alırken kritik noktalarla karşılaştığımızda, yani buradaki sınır değerleri kastediyorum arkadaşlar, mutlaka sağdan ve soldan limit yaklaşımı gerekiyor. Peki devam edelim. Bakın sıradaki durum incelememizde e, mutlak değerli fonksiyonun limitini almakla alakalı olacak. Şöyle örneğimizi inceleyelim bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Bakınız fx fonksiyonu gene parçalı tanımlı verilmiş. Ne demiş? X eşit değil eksi üç için şu fonksiyonu kullan ama eksi üçe eşitse buradaki değeri kullan demiş ve sormuş. X eksi üçe giderken fx değerini elde eder misiniz? Arkadaşlar bakınız eksi üç kritik, siz de görüyorsunuz değil mi? Parçalı tanımlı fonksiyonun kritik noktasına vurmuş. Eksi üçü sormuş. Gidip başka bir değer sormamış. Dolayısıyla eksi üç yani x eşit eksi üç apsisi kritik olduğu için biz kesinlikle ne yapmak zorundayız? Yönlü limit yaklaşımı bulundurmak zorundayız. Yani sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayız. Şimdi önce gelin bir yön seçelim. Eksi üçe sağdan yaklaşalım. Şimdi eksi üçe sağdan yaklaştığımız zaman hangi fonksiyonu kullanmalıyız? Arkadaşlar eksi üçün birazcık bile sağını alsanız, böyle eksi iki nokta doksan dokuz bile deseniz, azıcık bile büyük bir değer için eksi üçten farklı bir değer kullandığınızı söylemiş olursunuz. Dolayısıyla eksi üçün birazcık sağı bile eksi üçün kendisine eşit olmayacağı için bu fonksiyonu kullanmak zorundasınız. Şimdi buradaki fonksiyonda içinde mutlak değer barındıran bir fonksiyon. Bakın mutlak üç x artı dokuz bölü altı artı iki x şeklinde bir fonksiyon. Hatta burada dikkat ediniz, hani polinom kalıplarda yaptığınız gibi eksi üçü eğer yerine koyarsanız hem paydayı hem de mutlak değerin içini sıfır yapmakta. Bu da hala eksi üçün ciddi anlamda kritik nokta olmaya devam etmesi demek. Ama burada şuna dikkat ediniz. Eksi üç mutlak değerin içini sıfır yapıyor. Bakın yazdığınız zaman üç çarpı eksi üç eksi dokuz, dokuz da toplayın sıfır yapıyor. O zaman demek ki mutlak değer özelinde de bir kritik nokta. Bakınız demek ki mutlak değerin eğer içini sıfır yapıyorsa bizim için gene ne yaptı? Kritik nokta oldu. Yani x eşit eksi üç kritik, mutlak değer içinde kritik. E o zaman yönlü yaklaşım gerektiriyor. Çünkü kritikse yönlü yaklaşım gerektirir biliyorsunuz. E tamam, biz de zaten sağdan yaklaşıyoruz. Şimdi eksi üçe birazcık sağdan yaklaşalım bakalım başımıza neler gelecek değil mi? Neydi? Eksi iki nokta doksan dokuz, eksi iki nokta dokuz gibi bir değer verdiğinizi düşünün. Aslında şöyle düşünün. Yani eksi üçten birazcık küçük bir değer ver, pardon çok affedersiniz sağdandı, eksi iki nokta doksan dokuz daha büyük. Yani eksi üçten biraz daha büyük bir değer verseniz dahi buradaki ifade eksi dokuzu geçecek. Deneyelim, kendimiz görelim. üç çarpı, bakınız ne verdim? Eksi iki nokta dokuz verdim diyelim. Hadi biraz daha bariz olsun. Sağında bir değer. Şimdi ben bunu ne yapmam lazım? Böyle dokuzda toplamam lazım. Doğru mu? E ne olacak şimdi bu ikisini çarparsam arkadaşlar? Yani şöyle bir çarpma işleminin sonucu ne olur? Bakın üç kere dokuz yirmi yedi. üç kere iki altı. Ne yaptı? İşte iki de elden sekiz. Eksi sekiz nokta yedi artı dokuz. Ha, bakınız ne oldu? Gördüğünüz gibi eksi dokuzdan daha büyük bir değer geldi ve topladığınız zaman buradaki sayı pozitif çıktı. Bakınız sıfır virgül üç. E pozitif sayılar mutlak değerden nasıl çıkmalı biliyorsunuz? Olduğu gibi çıkmalı. Dolayısıyla burada şunu fark ettim. Eğer ben eksi üçün sağından bir değer verirsem mutlak değerden ifadem olduğu gibi çıkıyor. Bakınız nasıl çıkıyor? üç x artı dokuz diye çıkıyor. Aşağıda da ne var? altı artı iki x var. Bakınız yukarıda bir parantez alma işlemi görüyorum. Hemen onu yapalım. üç parantezine aldım. X artı üç yapıyor. iki parantezine aldım. üç artı x yapıyor. Bakın aşağıdakini de alabiliyormuşum. Ve ne gördüm? X artı üç ile üç artı x sadeleşebilir. Sabit bir ifade kaldı. O sabit ifadenin limiti de zaten direkt kendisi çıkmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız üç bölü iki geldi. Şimdi gelelim Eksi üçe soldan yaklaşma işine değil mi? Şimdi sağdan yaklaştık, bir değer bulduk. Şimdi bir de soldan yaklaşıyoruz arkadaşlar. E hocam eksi üçün solunda ne var? Eksi üç nokta bir var. E var. Eksi üç nokta biri sen burada hani kullanmak zorundasın. Çünkü eksi üç eşit değil. Yani eksi üç nokta bir versen, eksi üç nokta sıfır bir bile versen eşit değil. Eşit değilse gene bu fonksiyonu kullanıyorsun arkadaşım. Yani ne yapman lazım? Gene mutlak üç x artı dokuz bölü altı artı iki x yazman lazım. Tamam. Eksi üçün solundan bir değer verince mutlak değerin için nasıl davranıyor? Bunu görelim mi? Şurada görelim bakın. üç çarpı eksi üçün solundan bir şey yazıyorum buraya bakın. Eksi üç nokta bir gibi bir değer yazdım. Artı dokuz. Bakın solundan bir değer yazdım. Çarptım, çırptım. Eksi dokuz nokta üç artı dokuz. A bir de ne göreyim? Eksi sıfır nokta üç. E, mutlak değerden dışarı pozitif çıkmak zorunda. E, negatif bir sayıyı dışarı pozitif atabilmemiz için de önüne eksi alarak çıkartmak zorundayız, değil mi? E, tamam. Şimdi o zaman ben buradan şunu gördüm. Demek ki eksi üçün solundaki değerler için bu arkadaş önüne eksi alarak dışarı çıkmak zorunda. Hemen çıkartıyorum bakın. Önüne eksi alıyor. Aldı eksiği. Eksi parantezinde üç x artı dokuz bölü altı artı iki x yaptı. Tıpkı yukarıdaki gibi bir takım paranteze alma işlemleri var. Gelin onları halledelim. Mesela şu üç parantezine alınıyor. Dolayısıyla eksi üç parantezine alınıyor diyebilirsiniz. X artı üç. Aşağısı da gene iki parantezine alınırsa x artı üç. Bakın x artı üçler yine sadeleşti. Bu sefer sabit bir değer olan eksi üç bölü iki geldi. Böylece neyi kanıtlamış olduk? Sağ limit sol limite eşit değil. Çünkü biri üç bölü iki çıktı bakınız. Diğeri eksi üç bölü iki çıktı. E sağ limit sol limite eşit değilse biz ne diyeceğiz? Limit x eksi üçe giderken fx yoktur diyeceğiz. Biri size f eksi üçü sorarsa bakın onda bir sıkıntı yok. F eksi üç altı değil mi? F eksi üçün ta kendisini sorsaydı cevap altı idi. Ancak böyle bir şey sormuyor. Limit değeri soruyor ve siz ne diyorsunuz? Limit x eksi üçe giderken fx yoktur diyorsunuz arkadaşlar. Evet, mutlak değerli fonksiyonun limitini alırken de demek ki kısaca yapacağımız şey o değerin sağında veya solunda yaklaşırken tabii ki içine değeri yazmak. Bakınız şu mavide yaptığım gibi gittim ne yaptım? Sağdan yaklaşırken işte eksi iki nokta dokuz yazıp mutlak değerin içine bir kontrol gerçekleştirdim. İçinin pozitif olduğunu tespit edip dışarı olduğu gibi çıkar dedim. Bu değeri burada bırakmadım. Geçici kullandım. Yani sadece içinin ne olduğunu görmek için kullandım. Dışarı olduğu gibi çıkardım. Yeşilde de gördüğünüz gibi sol tarafından yaklaştım. Sol tarafına bir baktım. İçindeki negatif değer, negatif değer çıkıyor. E, negatif çıkıyorsa onu pozitif yapmak için önüne eksi koymam gerekir dedim. Buradaki eksi sıfır nokta üçü kullandığımdan değil. Bu bir testti sadece. Ne yaptım? Önüne eksi alarak çıkarttım. Ve böylece limit değerlerini elde ettim.
Şimdi gelin şöyle başlıca limit özelliklerine bir bakalım. Yani limitle ilgili yapabileceğimiz özgürlüklerimiz nelerdir onu bir tanıyalım. Arkadaşlar bir kere şunu biliniz. Birinci özellik sabitin limiti kendisidir. Biraz önceki örnekte de aslında tecrübe ettik. Yani x bir a değerine giderken içeri sabit bir sayı yazıyorsanız sonuç o sabit çıkmakla mükelleftir. Yine işte x bir a değerine giderken limit alıyorsunuz ve fx'in önünde bir sabit var. Bu sabit ne yapabiliyor? Fonksiyonun dışına çıkabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu bize tabii ki bazen güzel bir özgürlük özgürlük ortamı sağlayabiliyor. Devam edelim bakalım, özelliklere biraz detaylandıralım. Mesela x a'ya giderken fx artı eksi gx demişim. Yani toplam halinde iki fonksiyonun limitini almışım. Bakın burada ne yazmış? Ayrı ayrı limitlerin toplamı olarak yazabileceğimizi söylemiş. Yani toplam ya da fark etmez, bakın çıkarma işleminde de gene aynı şey geçerli. Ayrı ayrı limitlere parçalayabiliyorsunuz. Peki devam edelim. E çarpım halindeki limitlerde de geçerli. Aa, bu süper. Yani ayrı ayrı çarpım halinde iki limit olarak yazabiliyorsunuz. Yani bazen bazı şeyleri görmek açısından bu faydalı olabilir arkadaşlar. O yüzden bu özellikleri kullanacağız. Tabii çarpma varsa mutlaka bunun kardeşi de yanında gelir. Yani bölme işlemi de gelecektir. Dolayısıyla hani burada not almamışız ama yanına koyalım. İşte limit x a'ya giderken fx bölü gx yazıldığını düşünün. Ne olabilir bu? Limit x a'ya giderken fx bölü limit x a'ya giderken gx, yani ayrı limitler olarak parçalayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi limit bayağı bir özgür bir konu. Yani bir sürü şeyi bize yapmamıza izin veriyor. Sıkıntı yaratmıyor. Toplamı parçalıyor, çarpımı parçalıyor. Bakın daha neler yapıyor. Köklü ifade verilmiş, bir köklü fonksiyon verilmiş. Destursuz kökün içine bile dalabiliyor. Bakın n'inci dereceden kök fx'in limitini almış burada. Burada ne yapmış? Kökün içine girmiş. Yani önce limiti al, sonra kök al şeklinde bir görüntü var. Evet, bazı sorularda bu da gerçekten işimize yarayabilir arkadaşlar. O yüzden önemli bir özellik diyebilirim. Beşinci özellik, bakın logaritmanın bile içine giriyor. Bakın önce limit almış, sonra logaritma almış. Eşitliğin sağ tarafına bakıyorum. Önce logaritma almış, sonra limit almış. Yani resmen yer değiştirmişler. Bu durumda logaritmanın da içine girebildiğini söyleyebiliyoruz. Devam edelim. Üstel fonksiyon. Bakın üstel fonksiyonun tepesine çıkmış. Biraz patavatsız bu limit. Yani x a'ya giderken c üzeri fx yazmışız burada. Burada ise c'nin üstünde fx'in limitini almışız.
Yani hani buradaki özellikleri böyle tek başına kullanırken çok böyle bir şey ifade ediyor gibi durmaz arkadaşlar. Yani mesela atıyorum işte limit x işte beşe giderken iki üzeri x kare artı bir dediğimde siz zaten hani burada beşi direkt de yazabilirsiniz. Değil mi? Hani beşi yaz yirmi beş yirmi altı, iki üzeri yirmi altıdır bunun cevabı. Ama bilin ki şöyle de yazılabiliyormuş. Yeri geldiğinde, sorusu geldiğinde belki de böyle yazmak bize daha faydalı görünecek. Peki devam edelim şimdi. Özelliklerimizi sıraladık. Demek ki limit bayağı bir özgür, bayağı bir hani istediği gibi serbestçe bir sürü e, işlemin e, içinde dolanabiliyor. Bir sürü yapının içine gir çık yapabiliyor. Nasıl kullanabiliriz? Şöyle bir soru. Limit x üçe giderken iki f eksi gx eşittir dokuz ve limit x üçe giderken f artı iki gx eşittir iki olduğuna göre limit x üç bölü ikiye giderken iki çarpı f artı g iki x bölü f iki x ifadesinin sonucu kaçtır demiş. Bakın arkadaşlar hemen limit özelliklerinin dibine kadar kullanacağımız bir örnekle karşı karşıyayız. Şuradaki iki sabiti dışarı gelecek şekilde iki çarpı limit x üçe giderken fx'i çektim, ayırdım bakın. Eksi limit x üçe giderken gx yazdım buraya da. Ne oldu? Parça parça yazabildim çıkarma halinde olduğu için. Burada da aynı şeyi yapacağım. Burada da işte limit x üçe giderken fx artı iki dışarı iki çarpı limit x üçe giderken gx. Bu da eşittir ikiymiş. iki durup bir lim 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 yazmamak için de hemen şuna bir harf verelim. Mesela m kadar diyelim. Şunun limiti de n kadar çıksın. O zaman daha sade bir görüntü elimize geçti şu an farkındaysanız. Ne oldu? iki m eksi n eşittir dokuz. E burada da bakın m var. Yani m artı iki n eşittir iki. Hemen yok etme metodu kullanarak şu n'yi yok edip m ve n'yi bir bulalım. E, dört m eksi iki n eşit on sekiz. M artı iki n eşittir iki. Taraf tarafa topladım bakın beş m eşittir yirmi. M dört geldi. Herhangi birinde yerine yazarsam m'yi ne olacaktır? dört artı iki n eşittir ikiden at eksi iki. Yani n'yi de ne buldum? Eksi bir. Şimdi bu bulduklarımı şöyle bir işaretleyeyim. Bu neydi? M dediğim şey biliyorsunuz x üçe giderken fx'in limitiydi. Bu n dediğim şey de x üçe giderken gx'in limitiydi. Soru ne sormuş? Gene soru da aslında bir işlem sormuş. Onu da parça pinçik edip yapacağım. Yani paramparça edeceğim. Bakın şu iki çarpanını öne de alabilirsiniz baştan. Yani şöyle yazabilirsiniz. iki çarpı neymiş orada bir bölme işlemi varmış. E, ayırdım. Bir toplama işlemi varmış bakın orada. İyi o zaman limit x Biraz daha şöyle yukarı alayım. Limit x kaça gidiyormuş? üç bölü ikiye gidiyormuş. İyi gitsin. İşte burada yalnız dikkat edin, f iki x yazıyor. Fx yazmıyor değil mi? Şöyle f iki x artı gene limit x gene üç bölü ikiye. Burada da g iki x yazıyor. Aşağıya bakalım. Aşağıda da gene ayrı bir limit. X üç bölü ikiye giderken f iki x. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel parçalayabiliyorum değil mi? Limit bana bu özgürlüğü vermiş. Tamam. E hocam üç bölü iki e olsun, o üç bölü iki siz bakın burada iki x demiş. üç bölü ikiyi yazdığınız zaman, yaklaştığınız zaman üç bölü ikiye sağından da solundan da burada iki ile çarparak yaklaşacaksınız demektir. E iki ile üç bölü ikiyi çarptığınızda da gene üç yapıyor. Yani aslında siz üçe sağdan ve soldan yaklaşıyorsunuz demek ki. üçe sağdan ve soldan yaklaşıyorsanız limit üçe gidiyor demektir. O da dört bulduk. Peki iki çarpı dört. Aynısı g için de geçerli arkadaşlar. E orada da eksi bir bulmuşuz değil mi? Şöyle yazdık. Aşağısı gene f. E, o da gene dört. Dolayısıyla iki çarpı dört eksi bir üç bölü dört. Sadeleştirirsem şurada cevabımı ne buldum? üç bölü iki buldum. Sıradaki sorumuza bakalım. Gerçek sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonları için limit x üçe giderken fx çarpı gx yirmi yedi ve limit x üçe giderken fx bölü gx bir bölü üç olduğuna göre aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşlar bakınız, bu çok güzel bir sınav tipi soru aslında. Yani hani bir bilgi veriyor ama o bilgiyi vererek neleri vermek istediğini iyi anlamanız lazım. Bir şeyleri de sormuştu. Hangileri kesinlikle doğrudur. Şimdi mesela x üçe giderken fx çarpı gx eşittir yirmi yedi dediğinde bu bilgiyi bize vermiş ya, bizim için kesinlikle gerçek olan bir şey var. Demek ki sağ ve sol limitleri bu noktalarda eşit. Yani üçe sağdan yaklaşıp f çarpı g desem de yirmi yedi. Soldan yaklaşıp f çarpı g desem de yirmi yedi. Bunun anlamı bu. Yoksa gelip de f üç yirmi, f üç çarpı g üç yirmi yedidir derseniz çok fena patlatır adamı. Yani dolayısıyla önce şunu yazın. Deyin ki ben üçe mi atıyorum, sağdan yaklaşıyorum. Hatta pratik yazımı kullanalım. üçe sağdan çarpı g üçe sağdan. Bak bu yirmi yedidir. Buna itiraz edemez. Eşittir. E, üçe soldan çarpı g üçe soldan. Bu da yirmi yedidir. Çünkü bunlar birbirine eşit olmasa limit gelmez arkadaşlar. Peki başka ne kesin? Hani bu mantıkla yaklaştığımızda bir de bu kesin tabii. Yani nedir? F üçe sağdan, doğru mu? Bölü G üçe sağdan eşittir bir bölü üçtür. O da eşittir tabii ki F üçe soldan bölü g üçe soldan. Şimdi bunların hepsi okey. Ama sakın ama sakın şunu düşünmeyin. Mesela f üç ile g üçü çarpınca da yirmi yedi geliyormuş. Aman aman gençler, bakın böyle bir şey olmak zorunda değil. Yani bir fonksiyonun bir noktadaki limit değeriyle o noktadaki değeri aynı olmak zorunda değil. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Bizim için kesin olan buradaki veriler. Başka da bir şey yok. Peki şimdi biz ne yapacağız hocam? Yorumlamaya başlayacağız. Şimdi mesela ilk bilgi ne diyor? X üçe giderken fx üçtür diyor. Şimdi ben bunu nasıl düşüneyim? Ben bunu şöyle düşünmeye çalışayım. Ben bunun değerini bilmiyorum. Şimdi bunun değeri ne olsun? Bunun değeri m olsun. Bilmiyorum ki. Yani tek başına üçe sağdan değeri verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. Ee, buradakine bakıyorum arkadaşlar. Hani buradaki değeri de hani bir n değeri atayabilirim tabii ki. Yani m çarpı n şeklinde yazabilirim. Ama biraz çakallık edeceğim. Madem sonuç yirmi yedi gelmiş, ben buna yirmi yedi bölü m gibi bir değer atayacağım. Şimdi bu tarafa geldim. Şimdi üçe soldan limit değerine geliyorum. üçe soldan limit değerinde ne olduğunu düşünelim. Ee, buradaki değerinde otomatikman yirmi yedi bölü n tadında bir şey olması gerekir. Peki bunları bu şekilde yazabildik. Hani m ve n'nin sıfırdan farklı olduğunu düşünüyoruz değil mi? Şimdi e, peki bizden ne istiyordu? X üçe giderken fx istiyordu. Yani bunun üç olması gerektiğini söylüyordu. Hatta o maddeye geçmeden önce aşağıyı da bir yorumlayalım isterseniz yukarıdakilere göre. Yani mesela buna m demiştik. E o zaman burası yirmi yedi bölü m çıkmalı. E buradaki bölme işlemini yaparsam yirmi yedi bölü m takla atacak. Yani m kare bölü yirmi yedi bir bölü üç gelecek. Şimdi buna n, buna yirmi yedi bölü n demiştim. Gene aynı şekilde burada da takla attırırsam n kare bölü yirmi yedi olacak. Ha buradan şu olacak, bakın şu eşitlikten m kare eşit dokuz. Ee, şu eşitlikten de n kare eşit dokuz çıkacak. Ancak burada m kare eşit dokuz geldiğinden ben m'ye direkt üç diyemem ki. M ne olabilir arkadaşlar? Artı üç de olabilir. Eksi üç de olabilir. Aynı şey ne için de geçerli? Artı üç de olabilir. Eksi üç de olabilir. Yani bilemem ki. Şimdi adam bana ne diyor? X üçe giderken fx üçtür diyor. Şimdi ben üçe sağdan limite ne demiştim yukarıda az önce gördünüz? M dedim. Soldan limite ne dedim? N dedim. İyi de şimdi burada M atıyorum üç iken N'nin eksi üç olma ihtimali yok mu? Var. Dolayısıyla sağ ve sol limitlerinin birbirine eşit olmama ihtimali var. O zaman bu seçenek kesinlikle doğrudur deme şansım yok arkadaşım. Şimdi ikine bak, ikincisine baktım. X üçe giderken f kare x dokuzdur diyor. Ha, şimdi f kare x, yani f kare x deyince fonksiyonun karesini alacağız. Tamam. E, tamam. Eğer üçe sağdan limitin m çıkmışsa e, limitin de karesini alıyorum. E, m kareyi alıyorum. Yani ben üçte çıksa m, eksi üçte çıksa karesini aldığım için dokuz geliyor. E, soldan limite bakıyorum f için, o da n çıkmış ama karesini alıyorum. üçte çıksa, eksi üçte çıksa bakınız ne geliyor? dokuz çıkıyor. Dolayısıyla sağ ve sol limit karelerini aldığım için her ihtimale, her ihtimalde de dokuz çıkıyor. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur diyorum.
X üçe giderken gx eşittir eksi dokuzdur demiş. Şimdi arkadaşlar gx'in sağ ve sol limitleri nerede? Şurada yukarıda. Aslında aynı problem onda da olacak, göreceksiniz. Şimdi neden? E ben şimdi g atıyorum işte üçe sağdan ne bulmuşum şurada? yirmi yedi bölü m bulmuşum. Ama ben m'yi üç mü eksi üç mü bunu söyleyemiyorum. Mesela m'ye üç koysam dokuz gelebilir. Eksi üç koysam eksi dokuz gelebilir. Şimdi aynı şey üçe soldan için de geçerli. yirmi yedi bölü n. E, n üç de olabilir, eksi üç de. Yerine koyarsam g üçe soldan dokuz da gelebilir. Eksi dokuz da gelebilir. E şimdi adam bana direkt üçteki limiti demiş. Şu olamaz mı? Atıyorum üçe sağdanı eksi dokuz bulmuştur ama üçe soldanı artı dokuz bulmuştur. Böyle bir ihtimal var burada. Dolayısıyla yine bunda da kesinlik yok diyor. Son olarak x üçe giderken gx'in dördüncü kuvveti üç üzeri sekizdir demiş. Ya arkadaşlar şimdi sonuç itibariyle dördüncü kuvvet gene çift kuvvet. Aslında şu ikinciye biraz benzeyecek işimiz. Biz üçe sağdan limitin dokuz veya eksi dokuz olduğunu söyleyebiliyoruz ama dördüncü kuvvetini aldığınızda siz sayı artı da olsa eksi de olsa dokuz olacak sayı tabi. Dördüncü kuvvetini alıyorsunuz. E çift kuvvet burada her halükarda eksiyi de yutar, artıyı zaten yutar. Yani ne yaparsanız yapın bunun sonucu dokuz üzeri dört gelir. Bu sol limit için de geçerli, sağ limit için de geçerli. E dokuz üzeri dört de üçün karesinin dördüncü kuvvetidir. E dolayısıyla bu da üç üzeri sekiz demektir. Yani bu da gene kesinlikle doğru olmalı. O zaman cevabımız iki ve dört olacak. Devam edelim sıradaki örneğimizle. Bakalım ne demiş? E, F ve G reel sayılarda tanımlı iki fonksiyon diyor. Limit x ikiye giderken fx, o da eşittir x üçe giderken gx, o da eşittir bir c reel sayısıdır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Bakınız gene aynı tip bir soru. Son dönemlerde çok takılıyorlar bu soru kalıplarına. O yüzden biz de bunlar üzerinden vermeye çalışıyoruz limiti. Şimdi ne diyor? Kesinlikle doğrudur. İlk bilgi ne? f iki eşit g iki. Yani bu madde ölü doğdu arkadaşlar. Şimdi ne demiştik biz? Şunu demiştik. Tamam. Limit x ikiye giderken fx, e, pardon kısa yoldan gösterelim bunu. C'ye eşit olabilir. Ama bu bizim için ne anlam taşıyordu biliyorsunuz? f ikiye sağdan, o da eşit f ikiye soldan, o da eşit c demekti. Bunun anlamı bu. G içinde g üçe sağdan, o da eşit g üçe soldan, o da eşit c demek. Biz bu bilgiyle ancak bunu söyleyebiliriz. Biz asla limitleri aynı çıktı diye, ikisi de c çıktı diye, eşit çıktı diye f ikinin de g ikiye eşit olabileceğini söyleme şansımız yok. Ha, olabilir ama olmayabilir. Biz kesinlik arıyoruz. Dolayısıyla bu maalesef kesinlik maddesini yok ediyor. Bakın ikincisinde diyor ki limit x ikiye sağdan giderken fx. E ben az önce yazdım ya onu. Limit x ikiye sağdan giderken fx c idi bakın.
Eksi limit x üçe soldan giderken gx. E o da burada. Bakın o da c. Ben bunların c çıktığını zaten biliyorum. Bana tanım vermiş. E c'den c çıkınca da sıfır kalmaz mı? Kalır. O zaman bu madde kesinlikle doğru bir madde arkadaşlar. Ve sonuncusuna bakalım. Sonuncusuna ne demiş? Limit x ikiye giderken f iki x eksi iki demiş. Şimdi bakınız arkadaşlar, burada yönlü limit mantığıyla yaklaştığınızda hani ikiye sağdan soldan da yaklaştığınızda x'in önündeki katsayı işaret artı olduğu için limit yönü değişmiyor. Limit yönü değişmeyeceği için direkt olarak ben ikiye sağdan da gitsem hani x yerine iki koyuyorduk ya. Şöyle polinom fonksiyon gibi bakın şöyle. Limit yönü değişmez. Bu iki kere iki dört, dörtten iki çıktı iki, gene ikiye sağdan olur. E soldan da gitsem şöyle. Bakın limit yönü gene değişmez. Soldan iki oldu. Yani anlayacağınız aslında gene x ikiye giderken fx'i söylemiş bu. Yeni bir şey söylememiş. E, o da ne çıkıyordu? C çıkıyordu. Yani dolayısıyla şurası C çıktı bakın. Artı. E buraya geldim. Aynı şey bunun için de geçerli değil mi? Ayrı ayrı limitler olarak düşünebiliriz biliyorsunuz bunlar toplam halinde. Ben şimdi ikiye sağdan gitsem bu ifade için ne olacak? ikiye sağdan artı bir, o da eşit üçe sağdan olacak. E soldan gitsem ikiye soldan artı bir eşit üçe soldan olacak. E ben biliyorum onların ikisi de c çıkmıştı zaten. Yani dolayısıyla bunlar limit değerleri, sağ ve sol limit değerleri birbirine eşit ve c çıktığına göre bu limitin sonucu da c'dir. Eşittir. Burada da iki çarpanı var içeride ama limitin dışına atılabiliyordu biliyorsunuz. iki çarpı limit x iki, üçe pardon soldan gx yazılabiliyordu. E bu da zaten c demek biliyorsunuz. Yani yukarıda bulmuşuz. E iki c çıkmıştı sol taraf. E sağ tarafta iki c çıktığına göre bu eşitlik doğrudur. Yani üçüncü maddeyi de doğrudur diyebiliriz. Doğru cevabımız iki ve üç geliyor. Böylece ikinci bölümün de sonuna geldik. Ee, bir başka derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.